Değerli işletme sahipleri, bugünkü konumuz satış. Peki satış da ne önemli? Tabii ki satış yetkinliği çok önemli. Doğru kişilerden oluşmuş olan bir satış ekibiniz ya da satışı direkt siz yapıyorsanız satış yetkinlikleri oldukça önemli ve satışı nasıl yapacağınızı bilmeniz önemli. Fakat yeterli mi? Hayır. Satış yetkinliği çok gelişmiş, hangi soruları sormasını gerektiğini bilen ve ikna kabiliyeti yüksek satışçıların bile satış hedefini tutturamadığını çok iyi biliyoruz ve çok da karşılaştığım bir durum. Ben bugün diyorum ki satış bir disiplindir. Eğer satışçınız disiplinli değilse satış hedeflerini gerçekleştirmede sıkıntı yaşayacaksınız. Nedir satış disiplini? 5 tane ana konudan oluşuyor. Birincisi doğru hedef kitleye gitmek. Birçok kişiye ulaşmak ve bunun için çaba göstermek, herkese ulaşmak doğru sonuç vermez. Dolayısıyla bir satışçının hangi hedef kitleye, hangi sektöre, bu sektör içerisinde hangi firmalara gitmesi gerektiği net olmalıdır. Birinci konu bu. İkinci konu dış arama yapmak. Outbound call. Bir satışçı hedef kitlesine göre dikkatini çektiği ya da olası gördüğü potansiyel müşterilerini aramalıdır. Ve bunun sayısı da bir hedef olmalıdır. Yani bir satışçı günde 5 arama mı yapacak, 10 arama mı yapacak? Bunun sayısını net olarak belirlemek gerekiyor. Outbound call diyoruz buna. Satışçının günlük performans kriterlerinden bir tanesidir. Üçüncü konu ziyaret ve toplantı sayısı. Burada da sıkıntı olduğunu görüyoruz genelde. Bu da hedef verilmesi gereken konulardan bir tanesidir. Normal koşullarda kurumsal pazar için söyleyeyim size, bir satışçı 3-4 ziyaret günde yapar. Ancak bu ziyaretlerin önceden planlaması lazım. Yani bu hafta, önümüzdeki haftanın ziyaretlerini planlamadıysanız ve ajandanıza girmediyse ve karşı tarafın ajandasına girmediyse bu hedefi tutturamazsınız. Ziyaret sayısı da belli bir sayıda olmazsa satışa dönüşüm oranınız düşük olur. Dolayısıyla Ziyaret sayısı çok önemli. Yani günde 3-4 ziyaret, haftada baktığımız 15-20 ziyaret bir satışçının hedeflerinin arasında, KPI'lerin arasında olmalıdır. Bunun için de zaman yönetimi çok önemli. İşte disiplin dediğim konu bu. Bir satışçının doğru hedef kitleye ilişkin potansiyel müşterilerini tespit etmesi, bunlarla ilgili aramaların yapılması, toplantı randevularının ayarlanması ve yapılması ve bunun sonucunda da bu görüşmelerin gerçekleştirilmesi doğru bir zaman yönetimiyle oluyor. Dördüncü konu satış prosesi. Yani bir satış prosesinin tanımlanıp bunun izlenebildiği bir sistemin olması oldukça önemli. Yani bir toplantıya gittiniz ve toplantıda bir müşteri adayı dedi ki tamam, bununla ilgili önümüzdeki hafta şu konuyla ilgili görüşelim. Yani takip toplantıları önemli. Ya da prosesin belli bir noktasındasınız. İşte aradığınız kişiler var. Aradığınız kişilerden toplantı alacaksınız. Bunlar kimlerdi? Bunları takip edebilmeniz için bir prosesin ve satış funnel'ı dediğimiz funnel'ın, huni'nin oluşturulması gerekiyor. Bunu en basit Excel'de de takip edebilirsiniz. Ancak satışçı sayınız arttığı vakit bunu Excel'de takip etmek verimli olmuyor. Onun için kullanacağımız bir takım CRM ve satış proses uygulamaları var. Onları kullanmanızı öneririm. Bu da sizin verimli olarak prosesi yönetmenizi sağlar. Dördüncü konu bu. Beşinci konuysa bu KPI'ların ve satış hedeflerinin raporlanması. Bakın 3-4 tane KPI'den bahsettik. Potansiyel müşteri sayısı, doğru hedef kitlenize göre, yaptığınız arama sayısı, toplantı sayısı, değil mi? Toplantı sayısından sonra takip aramalarınız, bunun sonrasında müşteri sayınız ve müşteri sayınızdan sonra da cironuz aslında satışın KPI'leri ve hedefleri. Bunları takip edip raporlamanız gerekiyor. Bunun günlük ve haftalık yapılması, yani aylık değil, ay geçtiği vakit olmuşla bitmiş oluyor. Bütün bu değerlerin günlük ve haftalık takibi hem yeni müşteri için hem çapraz satış için çok önemli. Bakın 5 tane önemli adım bahsettim. Bunların hepsi bir disiplin işi. Eğer bu disiplin ve sistemi satış ekibinizde oturtamazsanız istediğiniz kadar satışınız olsun, satış hedeflerinize ulaşmanız ve bunları geliştirmeniz, arttırmanız mümkün değil. Evet değerli işletme sahipleri, eğer bu videoyu faydalı bulduysanız çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. Peki siz bir 6. Önemli nokta deseniz satış disipliniyle ilgili ne dersiniz? Yorumlarda bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.